Arkadaşlar e, merhaba. Coolwheels marka e, scooter'ı tanıtacağım. beş yaş üzeri elli kiloya kadar olan bu scooter'ı ben seçtim. E, şimdi şu şekilde ön tekerlekleri ledliymiş. E, giderken led ışıkları yanıyor. Şu led ışıklarını göstereyim hemen. Şunlar. Şu, şu, şu şekilde. E, yani hepsi yanıyor. İlk geldiği zaman e, iki parça olarak geliyor. Birinci parçası şurası, şuradan birleştiriliyor. E, sadece bu sopası ve bu alt kısmı olarak, yani iki parça e, kendimiz evde birleştiriyoruz. Kutusunda sadece kutuda geliyor, yani herkes de bunu söylemiş. Pat patlı bir şeye sarılmadığını, işte üzerinin çizik olabildiğini, e, hani onlardan bir şikayet gelmiş sadece. Gerçekten de kutunun içinde, kolisinde geliyor ama hani mühim değil aslında. Bunlar kullanırken de çizilebiliyor böyle. Şurası fren kısmı. Ee, çocuk giderken bir ayağını buraya koyuyor. Diğer ayağını sürerken e, frene basıyor. Ölçülerini ben göstermek istiyorum bunu. Merak ettiğim bir konuydu alırken. Şu şekilde koyayım. Bakın on bir santim. Şöyle şu en geniş olan kısmı. Dar olan kısmı şöyle sekiz. Uzunluğunu ölçelim. otuz yedi, otuz sekiz. Şöyle, şöyle tam koyayım. kırka kadar geldi. Evet, otuz dokuz, kırk. Şu tekerleklerin yanlarında da var gördüğünüz gibi bir alan. Ee, diğer scooterlara baktım ben. Ee, Decathlon'dakinden aslında alayım istiyordum. Ee, fakat fiyatı hakikaten üç katıydı bunun yani. Ee, üç katı olduğu için bundan da bütün kullananlar memnun. Ee, bunu tercih ettim. Biz şimdilik evde kullanıyoruz. Ee, şimdi şunu şurayı anlatayım. Bu da şu şurası çevrilerek yükseltiliyor. Yani tutma kolu yükseltiliyor ve şuradan çevirdim. Şuradan e, içerisinden bu borusu yükseliyor. Şunu içeri tıkıyoruz. Tıktıktan sonra çekiştirdik, yukarı hemen çıkıyor, yerleşiyor. Yani ön tutma sapları yükselebiliyor. Şöyle. Şu çocuğun ayağı, ayakkabısı şu kadar desek bu kadar bir boşluk kalıyor zaten. E, şu ayak kısmı. Onu dikkat edelim. Buraya ayakkabısını koyuyor. E, sağ ayağını koydu. Sol ayağıyla sürdü. Daha sonra buraya koyuyor. E, istediği zaman da durdurabiliyor. Ledlerinin yanmasını göstereyim. Şu ön tekerleğinde ledleri var. Bakın.
Bu şekilde yani tutma sapı yükseltilebiliyor üç kademe. Ee, bu ayak taban koyma yeri bu şekilde. Ee, lastikleri de işte öndeki ledli. Bu elli kiloya kadar olan beş yaş üzeri olan Coolwheels markası scooter. Ee, memnunuz, güzel. Ee, şimdi ben nasıl çıktığını, nasıl olduğunu falan merak ediyordum hakikaten. Bu videonun faydalı olduğuna inanıyorsanız beğen tuşuna basarsanız çok sevinirim ve abone de olursanız yine bu şekilde çocuk oyuncakları ile ilgili bilgili videolar geliyor zaten. Hepimize kolay gelsin. İyi günler dilerim.